İşimiz sağlık. Beden eğitimi dersinin genel amacı insan sağlığıdır. İnsan sağlığı için programlanmış bir derstir. Dolayısıyla bu dersin en önemli konularından birisi insan sağlığıdır. Bu noktada dikkat ederseniz geçtiğimiz haftalarda Alzheimer testi ile ilgili bir çalışma yapmıştık. Şimdi de yeni bir bilgi veriyorum size. Bakın bu bilgiler hadi alın kağıt kalem yazın bilgileri değil. Bu bilgiler hayati bilgiler. Bu bilgilerin hayatta karşılığı var. Ama ne yazık ki görüyorsunuz değil mi? Ne yazık ki okullarda maalesef birçok bilgiyi sınavlar için görüyoruz. Ama durum bu. Buna yapacak bir şey yok. Karşımızda timüs bezi. İnsan sağlığında, vücudun savunma mekanizmasında çok etkili, çok güçlü bir organ. Yakın bir zamana kadar ne olduğu belli olmayan, ne işe yaradığı bilinmeyen bir organmış. Ama son yapılan araştırmalarda aslında hiç de öyle basit bir organ değilmiş.
Hocam sesiniz biraz garip geliyor ama sadece bana mı öyle geliyor?
Arkadaş nasıl garip geliyor?
Bana da geliyor. Cızırtılı anlamlı.
Hocam sesiniz kesik kesik geliyor.
Şu an iyi mi? Şu an nasıl?
Güzel hocam, düzeldi.
Tamam, sıkıntı yok.
Şimdi iyi hocam.
Evet, tamam. Şimdi gördüğünüz gibi timüs bezi vücudun neresinde? Soluk borusunun önünde, tiroid bezinin altında, iman tahtası dediğimiz şu bölge, tam şu bölgemizde, şurada bir organ, küçük bir et parçası. Ne yapıyormuş bu et parçası? Evet, ceviz büyüklüğündeki timüs bezi. Bu bez dedik, tiroid bezinin altında, soluk borusunun önünde dedik. Kanseri riskini ortadan kaldırıyor. Timüs bezinin işlevleri artırıldığında bedenin her türlü kanserden korunmak. Bunu kim bulmuş? Nobel ödüllü Farley Brunner diye bir bilim adamı timüs bezinin kanserin bir numaralı ilacı olduğunu bulmuş. Endorfin hormonu neydi bilen var mı? Endorfin hormonu.
Mutluluk hormonu hocam.
Mutluluk, evet. Yine serotonin seviyesini, bu hormonlar çok hayati. Timüs bezinin işlevsel olarak devamlılığını etkiler. Endorfin ve seroton timüsü uyararak vücut için mutluluk, iç huzur, denge ve sakinlik getirir.
Evet, iç huzur, denge ve sakinlik. Sınıfta çok yorgunsun, başını kaldıramıyorsun. Acayip uykun var. Kendini çok mutsuz hissediyorsun. Derse kendini hiç veremiyorsun. Aşırı sinirlisin, çok streslisin. Stres çağımızın hastalığı olarak nitelendirilmeye devam ettikçe serotonin ve endorfin salınımı düşecek. Gülümseme hayatımızdan silinecek. Evet, böyle durumlarda ilk etkilenen organımız da maalesef timüs bezi. Stres çağında olduğumuz için timüsün işlevini maalesef kaybettirmişiz. Herkes stresli ve bunalımda. Timüsü nasıl aktif edeceğiz? Şimdi beynimizi ve kalbimizi aktif etmek için ne yapıyoruz? Ne yaptım? Oksijen değil mi? Solunum yaptım. Bakın bu bilgiler hayati bilgiler. Lütfen biraz dikkatli dinleyelim. Refleks terapi. Refleks nedir? Günde diyor 10 dakika. 10 dakika bir anda değil. Gün içerisinde. 1 dakika bir saatte, 50 saniye bir saatte. Peki ne yapacağız bu? Nasıl bir refleks? Nasıl yapılıyor bu refleks? Onu da bilim adamları çok farklı bir üslupla dile getirmişler. Demişler ki timüsünüzü eşek sudan gelinceye kadar dövün. Yani timüsü aktif etmenin yöntemi neymiş? Sine dövmek nedir biliyor musunuz? Sine dövmek. Hiç duydunuz mu?
Duymadım.
Üzülünce dövülen
Hayır.
Hocam çok yorgunum, derslerde uykum geliyor. Başımı kaldıramıyorum, gözümü açamıyorum. Bazen bunalıyorum, daralıyorum. Sebebi ne? İşte sebebi timüs bezinin aktif olmaması, uyuyor olması. Stres çağımızın hastalığı olarak nitelendirilmeye devam ettikçe serotonin ve endorfin salınımı düşecek, gülümseme hayatımızdan silinecek. Çocuklar, hayattan zevk almama, aşırı sinirlilik, duygu durumunda ani değişiklikler, olaylar karşısında aşırı alınganlık, çağımızda çok var bunlar ve hassasiyet, timüs bezinin aktivitesindeki bozulmaların habercisidir. Eğer sen çok somurtkan, çok darılgan, çok yorgun, hayata karşı negatif bir bakış açın varsa senin timüs bezin rahmetli olmuş demektir. Peki hocam biz bu timüs bezini nasıl canlandıracağız, nasıl aktif edeceğiz? Uzmanlar diyor ki günde 10 dakika farklı saatlerde refleks terapi, refleks terapi. Nedir bu refleks terapi? Evet, eskiler bununla ilgili çok güzel bir deyim geliştirmişler. Hiç gördünüz mü cenazelerde neneler, teyzeler ağlarken, ağıt yakarken şöyle şöyle göğüslerine vururlar. Gördünüz mü? Hiç şahit olan var mı? Teyzem hem ağlar, hem ağlar, hem de böyle burasını döver. Bunun adı nedir? Buna ne denir? Anadolu'da buna ne denir?
Karnı vuruyor.
Sine dövmek denir. Sine dövmek. Tamam mı? Genç ve sağlıklı olmak için timüsünüzü eşek sudan gelinceye kadar dövmeniz lazım. Ya da bol bol tebessüm etmeniz lazım. Tebessüm. Somurtkanlık yok. Tebessüm var. Kahkaha da durumu da değil. Tebessüm edeceksin. Evet. Hocam peki bu refleks terapi denen olayı timüsü nasıl aktif hale getirebiliriz? Şimdi bununla ilgili de yine uzmanlar, araştırmalar bak ne diyor? Anadolu'da ağıt yakan kadınların göğüslerine vurduklarına şahit olmuşsunuzdur. Kişi göğsüne vururken timüs bezini titreştirir. Bu sayede üzüntü kaynaklı bağışıklıkta meydana gelen direnç azalmasının önüne geçmeye çalışır. Bu yüzden timüs bezimizi sıklıkla titreştirirsek kişi o kadar genç ve sağlıklı yaşar ve genç yaşlanır. Siz de parmaklarınızla göğsünüzün ortasında yapacağınız küçük vuruşlarla timüs bezinizi titreştirebilirsiniz. Ya da çok abartmamak kaydıyla kahkaha atabilirsiniz. Çünkü kahkaha da göğüs kafesini oynattığı için timüs bezini aktif ediyormuş. Şimdi sizlerden ricam birlikte bir timüs aktif etme seansı yapıyoruz. Beraber yapıyoruz. Ve bunu her ders yapacağız ders başlangıcında. İlk önce şöyle göğsünüze başladık, hadi bakalım. Batuhan yavaş vur, göğüs kafesini kırarsın. Sen şimdi vahşi yumruklarınla o narin göğüs kafesin kırılabilir. O yüzden biraz dikkatli olmanda fayda var yani. Evet, şimdi tek elimizde.
Hocam biz bunu antrenmanlarda yapmıyor muyduk?
Yok, bu bilgiyi ilk defa veriyorum Batuhan. Çok gizli bilgi, top secret. Al ve sakla ve hayatını kurtar. Evet. Şimdi şöyle parmak ucu beyler. Şöyle parmak ucu. Beni görüyorsunuz değil mi? Evet. Kenan fazla uçma oğlum, yavaş. Hafif yumruk beyler. Hafif yumruk. Hafif yumruk. Evet. Şimdi ne yaptık? Uyumakta olan timüs bezimizi aktif hale getirdik. Hafif de şöyle masaj yapabiliriz. Sınıfta, okulda, yorulduğumuzda, daraldığımızda, bunaldığımızda, uykumuz geldiğinde, ofladığımızda, pufladığımızda ilk yapmamız gereken eylemlerden bir tanesi timüs bezimizi aktif etmek. Unutmayın, saklayın, bir yerde kalsın. Saklamakla kalmayın, hayatınıza tatbik edin ve yaşayın. Bilgi yaşandığı zaman anlam kazanır.